Kıymetli izleyenlerimiz, Bursa Ulu Cami'deyiz. Ulu Cami Yüce Sultan Yıldırım Beyazıt Han'ın eseridir. Cengaverliğinden sebep kendisi Yıldırım lakabıyla mülakkap, yani lakaplanmış bir padişahımızdır. Bu camiyi Niğbolu Zaferi'nden sonra yaptırmıştır. Niğbolu Zaferi'nde savaş esnasında zorlandığı ve Bursa'ya döndüğünde yirmi tane cami yaptırmayı adak ettiği, dönüşte buna bütçesi yetmediğinden damadı Emir Sultan Hazretleri'nin efendim yirmi kubbeli bir cami yaptırırsanız adağınız yerine gelmiştir dediği rivayet edilir ve onun üzerine bu harika mabedi, camiyi yaptırmıştır. Tabi Yıldırım Beyazıt Han çok yüce bir sultandır. Niğbolu'da ondan fazla ülkenin askerinden oluşan Haçlı ordusunu yenmiştir ki onların asker sayısı yüz bin, bizimki ise altmış bin kadardır. Bu yüce sultan İstanbul'un fethinin de ilk ayak seslerini başlatmıştır. İstanbul'da Anadolu Hisarı'ndaki Güzelce Hisarı yaptırmıştır. Bugün maalesef ortasından yol geçirilmiş ve kale ortadan ikiye bölünmüştür. Türkiye'mizde böyle şeyler maalesef olabilmektedir. Allah-u Teala bizi ecdadının kıymetini bilen torunlarından eylesin. Amin. Bursa Ulu Camii'ye niye geldik kıymetli izleyenler? Çünkü Bursa Ulu Cami Molla Fenari Hazretleri'nin Somuncu Baba'dan tarikat aldığı hakkındaki rivayetin hikayesinin gerçekleştiği yerdir. İnşallah onu anlatacağız. Tabii bu eşsiz camideki hat eserlerinin dünyada eşi benzeri yoktur. Burada yüz doksan iki tane hat eseri vardır. Tabii bu hatlar Yıldırım Beyazıt döneminden değildir. bin sekiz yüz elli beş, daha önce bahsetmiştik Osman Gazi Hazretleri'nin türbesinde. bin sekiz yüz elli beşteki büyük depremde bu caminin yirmi kubbesinden on yedi kubbesinin yıkıldığı bilinmektedir. Sadece üç tanesi ayakta kalmış. Cami tamamen harap vaziyetteyken Sultan Abdülmecid Han Hazretleri'nin emriyle buraya hattatlar gönderilmiş ve cami tamamen bir hat galerisine dönüştürülmüştür. Yani bu hatlar yüz elli senelik hatlardır. Kıymetli izleyenlerimiz, Bursa Ulu Camii'nin bir hat galerisi haline gelmesine sebep olan, buna vesile olan kişi Sultan Abdülmecid Han Hazretleri'dir. Malumunuz kendisi İsmet Garibullah Hazretleri dönemindeki padişahtır. Zaten kendisi Risale-i Kutsiye isimli eşsiz eserinde cihana gelmedi böyle şehinşah, kurulduğu sayesinde hayli hangah, böyle padişahı dünya görmemiştir, cihana böyle padişah gelmemiştir, sayesinde çok tekkeler kurulmuştur demektedir. Siz de zaten görmektesiniz, bu kadar hat eserini buraya yazdırmış, Medine-i Münevvere'yi imar etmiş, çok büyük bir padişahımızdır. Allah-u Teala kendisine rahmetiyle muamele eylesin. Bursa Ulu Camii'deki hatlar özellikle işlenmesi gereken, umarım ayrı ders yapacağımız bir konuya bahis olurlar. Ama burada birkaçına değinelim. Özellikle girişte şu beyte değinmeden olmayacaktır. Beyit Hazreti Hüdayi'nin üstadı Bursa'da metfun bulunan Üftade Hazretlerine aittir. Ulu Cami'ye gelenlere dua etmektedir beytinde. Ya Cami'al Kebir, ey büyük cami veya mecma'al kibar ve ey büyüklerin toplandığı yer. Tuğba limen yezuruke fil leyli ve nehar, gece ve gündüz seni ziyaret edenlere ne mutlu, onlara müjdeler olsun demektedir. Kıymetli izleyenlerimiz, Bursa Ulu Cami hat galerisi halindeki bir camidir. Tek tek hepsine değinmek özel program ister ama mühim gördüğümüz bazı birkaç tanesine değinmek yerinde olacaktır. Buradaki hattatlardan bir tanesi ve en mühimi diyebileceğimiz, kendisinin en çok hat eseri olan hattat Şefik Bey'dir. Kendisi Ayasofya Camii'ndeki o yedi buçuk metre çapındaki sekiz tane levhayı yazan Kazasker'in talebesidir. Burada dört yıl çalışmıştır Sultan Abdülmecid'in emriyle. Şurada divani çok mühim ve güzel bir hattı vardır. Onu okumak isterim size kıymetli izleyenlerimiz. Tahassantu bizil mülki vel melekût ve i'tasamtu bil izzeti vel azameti vel kibriyai vel ceberut ve tevekkeltu alel hayyillezî la yenamu ve la yemut subbuhun kuddusun rabbuna ve rabbul melaiketi ve ruh vallahu rabbi la şerike leh şeklinde çok güzel bir dua yazmıştır. Açıklaması, bunu işlemek umarım sonraki derslerimizde fırsatımız olur da inşallahurrahman ona da değinmiş oluruz. Ulu Cami'deki hatlardan değinmek istediğim bir diğeri Ulu Cami'deki en büyük hattı eseridir. Ayasofya'daki hatların hattatı olan Kazasker Mustafa İzzet Efendi'ye aittir. Yusuf Suresi yirmi birden bir ayet-i kerimenin bir kısmıdır. Vallahu galibun ala emrih. Allahu Teala emrini icra etmeye hakkıyla galip olandır. Bahsettiğimiz divani hattın hattatı Hattat Şefik Bey'in bir özelliği de İstanbul Üniversitesi, bugünkü İstanbul Üniversitesi binası, eskiden Babı Seraskeri dediğimiz binanın girişindeki hat kendisine aittir. Ayrıca Kudüs'te Kubbetüs Sahra'nın etrafında Çiniler üzerine Celi Sülüs hat ile yazılan Yasin Suresi hatları da kendisine aittir. Ulu Cami mihrabının sol tarafında müsenna usul ile yazılmış Allahü Hü yazısı Osman Gazi Hazretleri'nin püşudesini yazan Abdülfettah Efendi'ye aittir. Bu hattı yazarken kullandığı yetmiş santim uzunluğundaki meşhur hat kalemi de tablonun hattın sağ tarafına asılmıştır.